Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle havuçlu, cevizli muhallebili kek yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi sayalım. 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 su bardağı rendelenmiş havuç, 1 su bardağı çekilmiş ceviz içi, 1 çay kaşığı tarçın ilave edeceğim arkadaşlar. Muhallebisi için 3 su bardağı süt, 1 çay bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı un, 1 paket şekerli vanilya, 1 yemek kaşığı da tereyağı kullanacağım arkadaşlar. İsteğe bağlı krem şanti de koyabilirsiniz arkadaşlar. Malzemelerimizi yapmaya başlayalım. Yumurtamı kabıma ilave ediyorum arkadaşlar. Yumurtam küçük olduğu için ben 4 kullandım. Şekerimi de ilave ediyorum. İkisini çırpacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şekerli vanilyayı yumurtanızın şimdiden dökersiniz. Yumurta kokusu olmaz. Ben şekerimden, yumurtamdan ikisini bir çırpıyorum. 2 su bardağı unumu da hepsini bir karıştırıyorum arkadaşlar. Mikserim ses yapmaması için arkadaşlar kamera arkasında yapıp geliyorum. 1 çay kaşığı tarçın, 1 su bardağı da cevizimi de ilave ediyorum. Arkadaşlar unumuzu tam 2 su bardağı dolusu kullandım. Yavaş yavaş da hepsini çırpıp en sonunda havucumu ilave edeceğim. Bir tane kabartma tozu ilave ediyorum. Havucumu da ilave ediyorum. Hepsini karıştıracağım arkadaşlar.
Mikserimi çıkarttım arkadaşlar. Spatula yardımı ile karıştırıyorum. Arkadaşlar havucum 2 adet diye rendeledim ben. Harika bir kış pastası da. Tam zamanı geldi arkadaşlar. Kalıbımıza dökelim. Kekimi kalıbıma döküyorum arkadaşlar. Döküm kek kalıbı kullanıyorum ben. Önceden altına yağlayıp unladım. Arkadaşlar önceden ısıtılmış 180 derecedeki fırınımızda kekimizi götürüyoruz. Bu sırada kekimiz pişerken biz de muhallebisini yapalım. Arkadaşlar muhallebimizi yapmaya başlayalım. 3 su bardağı sütümü koyuyorum. 3. su bardağı. 3 yemek kaşığı unumu da ilave ediyorum. 1 çay bardağı şekerimi de. Sürekli karıştıralım arkadaşlar, topak olmasın. En sonunda şekerli vanilyayla tereyağı koyacağım. Muhallebimiz hazır arkadaşlar. Koyuldu iyice, altını kapatacağım. Şekerli vanilyayla tereyağımızı da koyuyorum. Margarin de koyabilirsiniz arkadaşlar. Altını kapattım arkadaşlar. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Kekim de bu sırada pişmiş olacak. Arkadaşlar kekim pişti, hazır. Fırından çıkardıktan sonra 10 dakika beklettim. Bir servis tabağı alarak ters çeviriyorum.
Arkadaşlar kekimi çıkarttım kalıbımdan. Muhallebimizi de üzerine dökelim. Arkadaşlar ben bir tane de krem şanti koydum. Tarifimde yoktu ama muhallebisine koydum ben. İsteğe bağlı. Üzerine dökelim muhallebimizi. Dolabımızda 1,5-2 saat bekletelim. En son servisimizi yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar havuçlu kekim hazır. Dolabımda dinlendirdim 2 saat. 1 saat veya 2 saat dinlendirebilirsiniz. Servisimizi de hazır arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Arkadaşlar ben havuçlarla da süsledim. Yanlarına ceviz koydum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.